Arkadaşlar şu anda arkadaşımın dükkanına geldi, perde dükkanına.
Oo Mehmet Ali hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
İşleriniz nasıl kardeşim?
Vallahi işte oturuyoruz, bakıyoruz.
Ya kardeşim ben zaman bayağıdır gelmiyorum. Piyasa nasıl?
Piyasa çok durgun Mehmet Ali'cim, çok.
Bu arada Ahmet de burada. Merhaba kardeşim.
Merhaba kardeş.
Sen ne yapan, neden, iyi misin?
Vallahi neye bak kardeş. İş satışların ulan nasıl?
Satışlar düşük, düşük kardeşim.
Ya İsmail ben mi yeni görüyorum? Yeni modeller gelmiş gibi sanki.
Yeni yeni modeller geldi Mehmet Ali, dikey tül geldi bak.
Kardeş şu tüllerden bir tanıt ya be.
Bak bak, üçü bir arada bu. Tülü var, fonu var, güneşliği var Mehmet Ali'cim.
Biz abi nerede yaşıyoruz yani? Biz bu perdeleri hiç görmedik.
Mehmet Ali'cim sen çalışıyorsun ya, full çalıştığın için. O yüzden göremiyorum bak. Şöyle gündüz modunda bak, şöyle çeviriyorum gece oluyor.
Kardeşim bunu
Şöyle çeviriyorum, tersine çeviriyorum gece oluyor.
müthiş ya.
Toplam kaç renk İsmail o?
Ne?
1, 2, toplam kaç rengi var? 1, 2, 3, 4. Her biri farklı mı bunların?
Yok.
Burada 4-5 rengi var ama Kartela'da 70-80 rengi var. Her rengi var.
Her
Yapılabiliyor mu?
Tabi tabi istediğin kadar, istediğin kadar sıkıntı yok.
rengi yapalım.
Ha, o zaman şey kısalıyor değil mi? Şu perdelerin renk atarsan bu perdelerin kumaşları kısalıyor.
Neyi anlayamadım.
Ya şu mesela o zaman
Ha evet. Birden fazla attıkça şey olur.
şunlar kısalmıyor mu?
Tabi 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 tabi. Böyle güzel.
Kardeşim bu birbirine girmiyor mu ya?
Olağanüstü.
Çekerken.
Şöyle.
Açılırken çekerken.
Şöyle mi?
Ya mesela ben şey yapmak istiyorum, hani evdeki perdeyi alır ya şöyle elimize alıp atıverir şöyle.
He, bununla yapamam, bununla yapamam.
Pencereden bak, bunu yapamam mı?
Bununla şundan kullanacağım. Zincirimden, zincirinden, ipinden kullanacağım. Şuradan.
Arızalanma şeyine kadar.
Neresi arızalarsa arızalansın değişiyor. Hiç sıkıntı yok.
Çok sık mı yani?
Şeyi göster bir de.
Benim demek istediğim şu.
Şeyi de göster.
Abi başımı ağrıtacak mı sürekli benim?
Kapatması yok mu onun?
Tabi normal tül gibi kolay olmayacak kullanımı. Biraz zahmetli, biraz zahmetli.
Şimdi güneşi kapatacak olsak şeyden dışarıdan onu da yap, o var mı o şeyde? Ha, buna arkasına güneşlik gerek var mı bunun arkasına?
Güneşi mi? Bunun arkasına güneşlik gerek yok. Şu anda bak arka görünür.
Evet.
Bak şöyle yaptığımız zaman
Evet.
Ha, tamam.
güneşlik modu oldu. Şu aralar çok önemli bak.
Anladım.
Şuradaki detay. Bak şurası tül, şuralar güneşlik, şuralar güneşlik.
Tamamen kapattı zaten. Ha tamam. Şimdi anladım. Tamam bak. Doğru. Şu anda güneşlik normal tül perde haline geçmesi.
Güneşlik, şu anda güneşlik. Geçmesi de şöyle. Şöyle pardon, şuradan. Şöyle.
Tamam. O olabilir hata. O yerinden çıkabilir.
Çıkar onu takıver, takıver orta.
Takalım hemen.
Hemen takıver.
Hemen takalım. Bu
Hem onu da göstermiş olursun. Böyle çıktı mı önünden?
Doğru. Evet. Yakın temas çekeyim de.
bizim bu değişecek. Bu biraz daha yenilendi. Şöyle tık diye takılıyor burası.
Oo, çok basitmiş ya.
Çok kolay, çok.
Çok basit, çok basit.
Bu çamaşır
Güzel bir şey ama.
Çok çok.
makinesinde yıkanıyor mu İsmail'im bu?
Yıkanır. Çamaşır makinesinde yıkanır.
Ha.
Özel tül artık bunlar. Tül.
Tamam, tamam. Yıkandıktan sonra bir ütülenmeye gerek var mı yoksa?
Tek tek
Gerek yok. Hemen bekletmeden asacak.
Kuruyunca direkt asılıyor.
Asacak.
Ha, iyiymiş.
Kurumadan.
o az önce çıkan yerden mi çıkarıp atacağım?
Tek tek aynen oradan çıkıyor.
Şu plastiği de giriyor mu makinenin içine?
Plastiği de giriyor. Aynen. Plastiği de giriyor bak.
Şu tutan.
Aynen aynen. O tutan plastik girer.
Şöyle tek tek bak.
Tamam.
Diyelim şunu sigarayla yaktın veya yırttın veya evde kedi var yırttı.
Tamam. Evet. Tamam. Evet.
Şu değişir.
Bitti. Bütün perdeyi değiştirmeye gerek yok.
Normal tül gibi, normal tül gibi mahvolmaz. Şunu değiştir bitti.
Ama tamam o değişir de.
Aynı renkten alacağım.
Şimdi ben geldim mi sen de bulabileceğim bunu.
Bulacağım. Her zaman her daim var.
Bulacağım tamam bulacağım. Ama sen buna göre kumaşı hani diyorlar ya hani ya ben ufak bir şey için büyük bir toptan şu kadar kumaş kesemem.
Yok yok.
Bu böyle böyle geliyor o zaman.
Bunun kumaşı bu kadar zaten.
Ha bu.
Bu kadar aynı.
O iyi o zaman çok güzel. Abi çok iyi bir şey yani hani şunu
Evet. Hı hı.
Çok kullanışlı, çok güzel.
söyleyeyim ha kullanışlı.
Çok çok harika.
Şunlar şimdi giden şeyler yeni model bunlar mı?
Bunlar da son aynen mutfak, dikine çizgili brilantın.
Bu arada Ahmet de yerinden et. Kusura bakma Ahmet.
Kusura bakma Ahmet,
Yok yok. Arkadaş anlatsın, İsmail'in tanısın perdeyi. İnsanları bilgilendirsin.
şu enine ve dikine brilant çizgililer, fonluklar, taç, pano, yeni fonluk.
Oo. Tamam. Çok güzelmiş. Bak şu hoşuma gitti.
Baydoğan perdenin yeni fonluğu, Baydoğan perdenin yeni fonluğu,
Gel bak.
Evet.
yeni tülü, muazzam geometrik desenler.
Vallahi Baydoğan perde açmış abi. Ben ilk geldiğimde 3 ay önce geldiğimde böyle değildi bura.
Her gün, her gün, her gün yenileniyoruz.
Kardeşim bu mükemmel.
Yenilikler.
Yenilikler bizim peşimizi bırakmaz. Her zaman dediğimiz gibi. Sloganımız bu.
Renk geçişleri nasıl? Renk geçişleri de güzel.
Renk geçişlerini zaten günümüz çağına ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Onu da geçtik. Daha ötesindeyiz.
Evet. Güzel.
Güzel.
Şu model. Bu da değişik.
O modelde file tarzında eski filelerin biraz daha gelişmiş versiyonu. Çok güzel.
Bu tül değil değil mi?
Tül, tül, tül.
Tül. Yani güneş çekersin bu.
Yani bunu yaptığın zaman arkasına ya story yapman lazım şöyle ya da normal güneşlik tabii kesinlikle olması lazım.
Tamam.
İsmail'im şunlar.
Onlar da süsler, aksesuarımız, perdelerimizin aksesuarları.
Aksesuar.
İster bağla, ister bağlama.
Abi çok güzel şeyler çıkmış ya. Biz hani bayağı bir gerideyiz herhalde.
O zaman duvara şunlardan monteleniyor.
Aynen.
Sonradan bu şey takılıyor öyle mi?
Aynen taktın mı öyle kenara alınır.
Çok güzel. Kardeşim şu şeyler perde reklamları mı?
Renkler mi?
Yani hani bir yani insanlar izlerken bu acaba ne ya bu?
Bunlar halı. Bunlar halı. Baskılı halımız.
Ha hala.
Bizim Zer firmamızın baskılı halıları bunlar.
Tamam.
Çok güzel.
Şu diğerleri perde modelleri.
Bunlar da dikey tül. Dikey tülün fonluk halleri. Bak şöyle yakın gelmen lazım bak.
Tamam.
Şöyle bak.
Evet.
Dikey tülün az önceki üstünde çok durduğumuz dikey tülün fonluk halleri.
Oo. Tamam.
Bir de sen az önce ne dedin? Kartela falan demiştin. O ne? Onu da göster.
Kartela.
Onu da bilelim.
Arkayı yapsana be Ahmet.
Ya en azından izleyen dostlar ne olduğunu bilsin. Hani bu videoyu atacağız.
Şimdi şunu kısa geçelim. Bulabilirsin tabii.
Ha, şunlara mı diyorsun sen yoksa şu mu?
Bulamadım. Ha bu kartelalarımız bu.
Hmm.
Tamam. Ya mesela müşteri geldi mi bunu bakıyor, buna göre seçiyor.
Buna bakıyor o zaman ona göre renk seçiyor. Ha, burada.
Yani şimdi az önceki bizim baktığımız nerede?
Gel Mehmet Ali bak burada kodlar var. Kodları söylüyor o zaman.
Evet kardeşim.
Bak gel buraya.
Evet kardeşim. Evet.
Galiba bu kodları söyler öyle mi İsmail?
Tabii tabii kesinlikle kesinlikle.
Ha bu.
Oo çok abi tam bir gelişmiş.
Ben bunu beğendim der. Biz o kodu notlarız, firmaya göndeririz. 3 metre, 5 metre, 7 metre neyse siparişini çekeriz. Elimize gelir, dikeriz.
Tamam çok güzel.
Mesela panofonluk. Az önceki benzerin böyle dikilmiş hali.
Evet.
Şöyle. Renkler çok güzel.
Dikimini kendin yapıyorsun değil mi İsmail?
Tabi tabi dikim kendimizin. Bizim atölyemiz var aşağıda. Şöyle çok güzel.
Bir arada bir perde
Atölyenizi ziyaret edelim.
Bir arada bir dikim, fon dikimi gelecek Allah nasip ederse.
dikerken onu bir çekelim. Dostlar izlesin, bir fikir edinebilirler.
Aynen aynen kesinlikle bilmeyen arkadaşlarımız çok, nasıl dikilecek, nasıl yapılacak, neresi nasıl kıvrılacak, nasıl pile atılacak. Bunlar çok önemli.
Tamam.
Bunlar da yine keza aksesuarlar.
Bunlar da süsler galiba. Haksız.
Evet.
Perdenin sağına, soluna, altına, üstüne her tarafa geçer.
Oo. Bu az önce benim elime aldığım şey değil mi?
Tamam.
Evet.
Evet.
O modeli. Çok güzel abi perdeler. Yani perdecilik benim tabirimle uçmuş.
Perdecilik
Bana göre yani.
uçtu, çok uçtu bak mesela. Bak şöyle bir perdeyi piyasada zor görürsünüz. Hatta bulamazsınız ama bizde var.
Evet.
Siyah. Bak şöyle. Bunlar daha yeni geldi.
Bunlar da tül mü?
Yeni geldi. Bunlar tül daha. İnşallah dükkanımıza teşhir yapacağız Allah nasip ederse.
İnşallah. Güzel abi.
Güzel tüllerimiz. Şimdi şunu da tanıtalım. Ahmet, senin az önceki dediğin olay bu bak. Cam balkon dedin ya.
Evet.
Cam balkona özel. Bak sadece camına bunlar yapılıyor artık.
Hmm.
Ya şey gibi, panjur gibi değil mi?
Aynen aynen. Tül.
Allah Allah. Bak bu enteresan o.
Yukarıdan da iniyor. Yukarıdan da iniyor.
Yukarıdan denir, aşağıdan denir.
Abi çok güzel ya.
Vay be.
Yani kapak kapak cam açılıyor ya.
Hmm.
Açılmasını engellemesin diye özellikle bunu cama göre yapıyoruz.
Oo.
Ha bak bunu tanıttın iyi oldu.
Yok şu üstü bilmiyordum. Bak ben üstü iniyormuş.
İner iner, üst iner.
Çok güzel.
Hmm.
Şimdi bu tül ya. Bunun gibi aynı bir daha düşün. Şurada bir de güneşlik olayı var. Altında yani pardon şurada olur. Güneşlik kıvamına istediğimi güneşliği çekiyorum. Tül kıvamına istediğimi tülü çekiyorum. Olayı bitiriyorum.
Yukarıdakiler de onların renkleri.
Renkleri. Ya şimdi artık günümüz teknoloji çağı olduğu için her şey çok
Kodu.
Müthiş müthiş.
üst düzeyde gidiyor. Ve mesela az önce halı renklerimiz dedik ya mesela.
Evet.
Gel Mehmet Ali'ciğim, bak halı renklerimiz dedik. Bak fonumuz, halımız kombin birbirine uygun.
Oo. Yani bu halıyı biz bunu yaptırdık perdeyi evimize. Bu halıyı sipariş üzere mi geliyor?
İster halıyı seç. Tabii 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 ikisi de öyle. İster halıyı yaptır, ister fonunu yaptır. Birbirine kombin, uyumlu.
Oo.
Keza başka desenler de var. Şu falan. Yani ben yeni eve göçeceğim zaman kesinlikle olacak yani. Uyumlu. Çocuk odalarımız var. Çok güzel şıkır şıkır.
Aç abi aç görsünler ya.
Uyumlu.
Abi şimdi hani gider çok diyoruz ama bak <laughs> bunları da yaptırmazsan olmaz.
Hmm. Bak perde halı.
Tabii tabii bunlar son sistem güncel. Biz diyoruz her zaman güncel olan şeyleri kesinlikle takip ediyoruz.
Abi perdecilik çok ileriye gitti.
Perdecilik Sadece perdecilik demeyelim de bütün sektörlerde uçtu diyelim tabii.
Abi tamam tamam ama biz şu anda bir perde dükkanındayız değil mi?
Tabii tabii tabii.
İş yerindeyiz. O yüzden. İsmail o zaman şöyle yapalım. Sen şöyle iş yerini bir tarif edersin.
Ha, iş yerine de bakalım. Tabii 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 bakalım. Bakalım.
İzleyenler gelmek isterse de bir fikir edinsin.
Şuradan bu ana görüntüyü alıyor mu şu anda?
Evet.
Tamam, alıyor. Bizim yerimiz nerede şu an? Postaneyi biliyorsunuz. Postanenin aşağısında Baloğlu Camii var. Baloğlu Camii'nin karşısında tam.
İl olarak da belirtirsen.
İl Karaman Merkez. Karaman Merkez.
Zaten Karaman Merkez, Karaman'da olanlar Baloğlu Camisi'ni herkes bilir.
Yani sadece Karaman Merkez'de sınırlı kalmıyoruz. Dünyanın dört bir tarafına da gönderiyoruz yani. Sürekli tabii internet üzerinden gerek eski müşterilerimiz yurt dışına sürekli istiyor, gönderiyoruz çok şükür.
İnternet üzerinde değil mi? Tamam.
Şu an Hollanda ve Fransa'ya çok fazla.
Hollanda, Fransa ağırlık.
Evet.
Almanya'da var.
Çok güzel.
Yani kargolarımız da giderken öyle bir sarılarak gidiyor ki yani şöyle şu kalınlıktaki cismin içinde gidiyor. Hiçbir şey olmuyor Allah'ın izniyle.
Yani hiçbir zararı yok. Çok güzel, çok güzel.
Giderken de aynı zamanda sigortalı gidiyor tabii.
Çok güzel.
Böyle burada teşriklerimiz var işte. Bu teşrikler değişecek. En kısa zamanda değiştiği zaman da onları çekeriz Mehmet Ali'ciğim.
Tamam çekelim kardeşim, güzel olur.
Bugün hava çok rüzgarlı.
İyi.
Rüzgarlı olduğu için buraya bir takım isimler girmiş.
Olabilir ya.
Olsun bakalım.
Videomuzu sonlandıralım o zaman.
Sonlandıralım. Herkese selam. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki çekime inşallah panofon dikimi göstereceğiz.
İnşallah.